Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes sosuyla pişen harika bir biftek tarifim var. 1 kilo dana biftek kullanacağım. Yarısını tavaya alıyorum. Tavanızın mutlaka ısınmasına özen gösterin. İyice ısındıktan sonra etlerinizi verin ki bir anda mühürlensin, içi sulu sulu kalsın. Bunlar önemli püf noktaları. Çok hafif yağlı kullandım ben. Çok kuru olsun istemiyorum. Biraz biz yumuşak yağlı seviyoruz. Dilerseniz yağsız tarafından kasabınızı yaptırabilirsiniz. Hemencik zaten 2 dakika arasında mühürleniyor. Gördüğünüz gibi çevirerek her iki tarafını iyice mühürleyelim. Eti de dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Evdeki kişi sayısına göre kullanabilirsiniz. Bu tarifim yaklaşık 5-6 kişilik arkadaşlar. Şöyle iyice mühürlüyorum. Gördüğünüz gibi sulu sulu içi yumuşacık oldular. Pişen etlerimi alıyorum. Daha sonra diğer yarısını da ilave ederek onları da aynı şekilde mühürleyeceğim. Mühürlenen bütün etlerimi düdüklü tencereme alıyorum. İnanın çok hafif bir yemek oluyor. Hiçbir şekilde dokunmuyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok beğeneceksiniz. Bütün etlerimi pişirdim. Düdüklüye aldım ve üzerine şöyle 6-7 tane arpacık soğan ve bir baş kadar da sarımsak ekledim. Şöyle üzerine kekik ilave ediyorum. Top kekiklerim vardı doğal kendim topladığım. Onları da içerisine ufalıyorum bolca. Karabiber ekliyorum. Tuzunu piştikten sonra vereceğim arkadaşlar. Şu an tuzunu vermiyorum. Eti sertleştirmemesi için bu da önemli bir ayrıntıdır. Karabiberi ilave ettikten sonra üzerine bir yemek kaşığı salça dolu dolu ve 3 tane domatesi rendeledim. Hepsini birlikte iyice çırptım ve etimin üzerine alıyorum şöyle. Bu sos piştikçe o kadar lezzetli, o kadar kıvam alıyor ki sizlere anlatamam arkadaşlar. Üzerine suyunu ilave ediyorum. Şöyle düdüklü olduğu için çok aşırı su eklemeyin arkadaşlar. 2 su bardağı kadar su ekledim ve düdüklünün kapağını kapatarak pişirdim. Bakar mısınız? Gerçekten 30 dakika içerisinde etlerim pamuk gibi oldu, yumuşacık oldu. Yapmanızı tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Arpacık soğanlarım da kesinlikle erimedi, yumuşacık lokum gibi oldular. Ben patates püresiyle servis edeceğim. Şöyle birkaç dilim Biftekten alıyorum. İnanılmaz hafif. Biraz önce de bahsettiğim gibi. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, sunuma aldım. Et ve patates püresi çok yakışıyor. Şöyle bir de keserek göstermek istiyorum. Zaten bıçağa değer değmez parçalandı etler, gördüğünüz gibi. Adeta bir lokum gibi. Yapıp deneyeceklere afiyet, şifa olsun diyorum. Allah nasip ederse Ramazan'da yaklaştı. İftara, davet sofralarınıza yakışacak harika bir soslu biftek tarifi verdim bugün sizlere. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.